Merhaba, Akıllı Çocuk Sofrası projemize hoş geldiniz. Bu videoda çocuklar neden yemek yemez konusunu ele alacağız. Şimdi bunun birçok sebebi var. Birinci sebebi, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Aslında çoğu zaman çocuk yemeğe direnmiyor. Aslında üzerindeki baskıya direniyor. Yani yemek yeme sorunu çoğu zaman aslında bir ilişki sorunu. Peki neden yemekte direniyor? Eğer anne babanın yemek konusunda hassas olduğunu biliyorsa çocuk kendi kimliğini kabul ettirmek için orada direnç gösteriyor. Bu açıdan yemek sorunu bir ilişki sorunu mu diye mutlaka bakmamız gerekiyor. İkinci temel sebebi aslında çok basit, enerji dengesi. Bu ne demek? Beden bir kalori alıyor, sonra onu yakıyor. Burada da bir enerji dengesini sağlıyor. Bunların bir tanesi bozulduğu zaman o zaman çocuk yemek yemek istemiyor. Örneğin çocuk sabah kahvaltısını yaptı ama bütün gün hiç dışarıya çıkmadı ve enerji sarf etmedi. Yani aldığı kaloriyi yakmadı. Bu durumda çocuk yemek yemek istemiyor. Bu da çok doğal. Ya da çocuk yemek yedi, enerjisini de harcadı ama ondan sonra bir abur cubur yedi, dört yüz kalori aldı. O zaman da yemek yemek istemiyor. Eğer çocuğumuz gün içinde yorulmuyorsa, fiziksel etkinliği yoksa o zaman yemeğe direnebiliyor. Çok doğal çünkü çocuk aç değil. Aynı zamanda bu çocuklarda uyku sorunu da ortaya çıkıyor. Çünkü enerjisini atmamış oluyor, vücut yorulmamış oluyor. Eğer çocuğunuzun enerji dengesi bozuksa, yani yeteri kadar hareketli değilse bunu mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Üçüncü temel sebebi de çocuğun sevgi talebi olabiliyor. Şimdi anne baba çocuğu ile yeteri kadar ilgilenemediği zaman çocuk şunu düşünüyor. Yemek saatinde ben bu ilgiyi üzerime çekebilirim. Neden yemek saatinde? Çünkü anne ve babanın yemekle ilgili hassas olduğunu bilirse sevgi talebi olarak çocuk yemek yemeyebiliyor ve e, bu süreçte kendi annesinin babasının ilgisini üzerine alabiliyor bu yolla. Çocuğun yemek yememesinin bir sebebi de kendisi için daha çekici bir seçeneğin olduğunu düşünmesidir. Bu ne demek? Eğer evde abur cubur varsa çocuk ben bu yemeği yemediğim zaman sonra abur cubur yiyebiliyorum diyorsa o zaman o yemeği reddedebilir. Bir diğer sebep de çocuk anne ve babayı model almış olabiliyor. Model alma hem davranışsal olabilir hem de tutumsal olur. Davranışsal ne demek? Şimdi kendimize bakalım. Biz yemek seçiyor muyuz? Bazı yemekleri tabağımızda bırakıyor muyuz? Keyifle yemek yiyor muyuz? Aç olsak bile canımız sıkkın olunca yemek istemiyorum deyip yemeği reddediyor muyuz? Yani kendi davranışlarımız acaba çocuğumuza model oluyor mu? Buna bakmamız lazım. Aynı zamanda tutumlarımıza da bakmamız lazım. Ay çok kilo aldım, diyetteyim, yemek yiyince bir rahatsız oluyorum, yemek yiyince kilo alıyorum, şişmanlıyorum gibi E, olumsuz mesajlar verirsek çocuk da bunu kendi üzerine alabiliyor. İşte bütün bu sebeplerden dolayı çocuk yemek yemeyebilir. Onun için çocuğumuzu gözlemleyelim. İlişki sorunu var mı? Ona mı direnç gösteriyor? Enerji dengesi bozulmuş mu? Bu bir sevgi talebi mi? Ben farkında olmadan olumsuz model oluyor muyum? Bunlara bakarak çocuğumuzun yemek sorununu çözmek için adımlar atabiliriz.